Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle World of Tanks Blitz oynayacağız arkadaşlar. World of Tanks Blitz gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar, zevkli. Düşman tanklarıyla savaşıyorsun. Bunun PC hali de var ama PC'sini de çeker atarız, sıkıntı yok. Biliyorsunuz ki benim kanalım mobil oyun bir kanal. Henüz PC'ye geçmedik. Hangi tankla savaşalım derseniz ilk önce şu tankla bir savaşalım. M2 Light. Hemen bir savaşalım arkadaşlar. Zırh plakasına dar açıyla ateş etmek merminizin zırhı delme şansını azaltır diyor. Her iki düşman takımında 7 tane tank var. 7 7 14, toplam 14 tane tank var. Müttefikler takım düşman. Şu tankı takip edelim. Düşman kuşatmaya başladı. Hemen şuradan bir gidelim. Dostum gelsene, çalıların içinden seni görmeyecek sanma. Çamaşır telleri falan var hemen. Tepeye çıksaydık aslında ya. Bekle. Buradalar. Biri bizimkini vuruyor. Benim şu tepeye çıkmam lazım. Yuh yuh yuh. Vurduk mu? Harbi vurmuşuz. Tepeye çıkıyor lan bu. Dur dur, tepede avlayacağım onu. Saklan saklan, saklanmamız lazım. Yuh, ne ara arkama geldi bu.
Oha oha yo. Patlat patlat patlat. Hadi ama ya patlayacağım. Patlama. Lütfen lütfen haydi. Yes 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 yes. İşi bitti, işi bitti. İşi bitti. İşi bitti ama bir isabet işimi bitirir. Bir isabet işimizi anında bitirir. Dikkatli olmamız gerek. Evet. Oh, maç bitti. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, tank savaşları böyle büyük bir zevk veriyor. Hele de böyle tanklar avladığınız zaman. Ya niye 14.000 kesiyorsun anlamıyorum ya. Yanlış tankla oynadığımız zaman bu kadar 14.000 kesiyor. Bir de şu tankla oynayalım arkadaşlar. Bakurova. Karşılaşma savaşı. Tabi bu oyunu zamanla ilk başta böyle çok bu tank vuramazsınız. Ben bile ne zamandır oynamama rağmen böyle ancak bir tank vurabiliyorum. Hangi tankın yanından gidelim? Şu ağır tankın yanından gidelim. Orada. Çüş çüş çüş. Bizim arkadaş isabet aldı, yardım. Ele geçiriyorlar. Kaçma. Evet. Bizim arkadaşa yardım etmiş olduk ve böylece bir kill aldık. Devam edelim. Kim görüyor lan? Tamam, şurada bir tank var.
Şurada da işte. Şu an bizi göremiyor. Evet, onu gizli gizli alabileceğiz mi acaba? Hadi inşallah. Aha, uf. Uf, fena vurdu. Çok fena vurdu. Çok pis vurdu bir tanesi. 3-3. Üs işgal altında. Uf. Benim arkasından gittiğim tank şu an iki canla yola devam ediyor ancak bir vuruş işini bitirir. Iska attı neyse ki. Uf uf, kaç kaç, ne yapıyorsun sen, kaç. Gördüğünüz gibi o da bitti ama. Evet, bir tankımız daha havaya uçtu. Evet, bu küçücük şey çok cesur. Cesur yürek yemiş derken havaya uçacak. Uçmak üzere, yürek yemiş sanki. Saklanmadan duruyor. İsabet aldığı an havaya uçar. Tabii ki bu tankın zırhlı, baksanıza. Ne kadar ama zırhına geldi. Evet. Uf of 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 of. Bir canla nasıl hayatta kalıyor bu ya? Arkadaş, gülünecek bir olay derken havaya uçtu. Helal ama iki tank kaldı. Evet, şu an avlanmaya gidiyor. Bu kim lan? Evet. Bu sap gibi durursa öyle olacağı budur. Bir tek bu kaldı zaten. Bunun da işi bitecek herhalde. Oğlum sen nereye bakıyorsun? Vursana şunu. Yok. Umutsuz vaka. Savaş bitmiştir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.